Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melih Kadifeci. Bugün sizlere Naked motosikletlerin öncülerinden diyebiliriz. Çünkü sonuç itibariyle bir Ducati markası. Bugün Ducati Monster 937'nin tanıtımı için buradayım. YouTube'da birçok sefer bu motosikletin tanıtımını gerçekleştiren influencer ya da YouTuber arkadaşımız var. Evet, ama bir de benim tarafımda, benim gözümde neler avantajlı, neler eksik, bunları sizlere detaylı bir şekilde tanıtımını gerçekleştireceğim. Motosiklet klasik zaten Ducati Monster 937 dediğimizde 937 cc, 111 beygir ve bununla birlikte 90 Newtonmetre'nin üzerinde tork size sunabiliyor. Gerçekten çok çok güçlü ve çok torklu bir makina. Benim gibi mesela 100 kilonun üzerindeki olan bir kişide dahi 230 kilometre hızların yukarılarına çıkabilme şansına sahip olabiliyorsunuz. Ara ivmelenmesi gerçekten çok çok iyi. Ve bununla birlikte size söyleyebileceğim motorla alakalı V2 olarak geçiyor. Yani V'nin kasıt şu, direkt motorun mekaniğinin konumlama şekli bu şekilde bir sıralı 3 silindir, 2 silindir ya da 4 silindir olmaması sebebiyle sesin enteresan bir şekilde gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Naked motosikletler, yani aslında Monster'ın en büyük rakibi Yamaha'nın karşılığında MT-7 ya da işte bazı kullanıcılar acaba MT-9'la da karşılaştırılabilir mi diyorlar ama sonuç itibariyle evet, MT-9'dan güç anlamında bir tık daha aşağıda. Bunun sebebi çünkü o motosiklet 900 cc'nin karşılığında size net 3 silindirle karşınıza çıkıyor. Bu motor ise 2 silindir ama beygiri çok çok güçlü, 111 beygir. MT-07 ile mukayese ettiğimizde ise 74 beygir olması. İki motosikleti karşılaştırdığımızda bu motorun elektronik olarak gerçekten çok güzel özelliklerinin olduğunu düşünüyorum. Bugün bir traction kontrolün olması, teker modunun olması, viraj ABS'sinin olması ya da bir launch kontrolünün olması gerçekten çok çok güzel. Bu teknolojiyi size İtalyanlar direkt sunabiliyor. Aşağı yukarı quick shifter var. Zaten quick shifter siz gazı komple maksimum derecede açtığınızda bu motorun 6500 devir ve sonrasına RPM'ine tekabül ediyor. Hızlı bir şekilde vitesi atma şansına sahip olabiliyorsunuz shifter sayesinde.
Motosikletle alakalı sizlere söyleyebileceğim lastik ebadı 180, 55, 17 ve Pirelli'yi kullanmış. Gerçekten kaliteden ödün vermemişler. Pirelli'nin de hangi versiyonunu kullanmışlar? Rosso 3 gerçekten hemen ısınabilen ve asfalta ısındığı andan itibaren tutunan ve çok güzel virajlar alabileceğiniz bir lastik. Zaten Ducati bugün şasisi sebebiyle ya da bir torkunun çok kontrollü bir şekilde kendisinin kullanması sebebiyle virajı gerçekten çok iyi bir şekilde girip aynı açıyla tekrardan geri çıkmanıza olanak sağlayan bir marka. Frenle alakalı sizlere şunu söyleyebilirim. Komple fren merkezi dediğimiz, yani diskler, kaliper, balatalar ve manetlerde hepsini Brembo olarak kullanmış. Bunda da yine kaliteden ödün vermemiş. Bu konuda Ducati zaten gerçekten çok başarılı, çok güzel, çok kaliteli ürünler kullanarak hareket ediyor. Motosikletle alakalı size anlatacaklarım bu kadar. Birazdan şöyle bir 360 derece bakacağız. Ekranı da size göstereceğim. Anlatacaklarım bu kadar. Sizlere teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.